İyi günler. Ee, bugün e, on yedi Mart iki bin yirmi dört. Şimdi şurada bir serapiyesimiz var. Ee, yine bir iki gövde ya da böyle iki tane çiçek açacak. Bunu bir söküp bir e, kontrolünü yapacağız. Biraz derin giriyorum ki. Bunlar bizim geçen seneki e, çok böyle fındıktan küçük mercimek kadar diktiğimiz yumrularımızdı. E, sonra bunları seyrettik, buraya aldık. Şimdi bunun kontrolünü yapacağız. E, şimdi bakıyorum. Evet arkadaşlar, bakın. Ben bunu ilk kez görüyorum. Gövde bir tane, tekrar ileride iki tane ee, çoğaltmış. Sanki şey gibi duruyor, biraz sança gibi duruyor ama değil. Bu bir Serapiyes. Şimdi bakıyoruz, bu altta bir tane yumrusu var. Ee, şu anaç yumrumuz. Bu şu gördüğünüz, bunu şimdi fazla dokunmayacağım. Biraz oynak, kırılabilir. Ee, iki, yani ilk yumrusu. Bu da ikinci yumrusunu veriyor. Büyük bir ihtimal daha bu e, hani belki küçük bir tane daha yapar. Ama şey çok ilginç geldi. Çiçeği gördüğünüz gibi e, şurada şöyle bir gövdemiz var. Bu gövdeden iki tane çiçek e, gövdesi oluşturmuş. Yukarıdan baktığınızda sanki Serapiyes değilmiş gibi görünüyor. Fakat bu bir Serapiyes. Yani böyle zaman zaman e, enteresan hmm, mutasyonlar görebiliyoruz. Yani buna mutasyon mu demek lazım? Yani ya da farklı bir e, durum mu demek lazım bilemiyorum. E, böyle bir şey var. Paylaşmak istedim. Evet, şimdi bu yumrumuzu yıkıyorum. Bakın bu ilk yumrusu bayağı büyük bir yumru yapmış. Hatta şöyle yapayım. Kovada birazcık suyu biriktirdim.
Bakın, e, ana yumru şu. İlk yumrusu bu. Yani neredeyse iki katı, belki de iki buçuk katı kadar büyüklükte. Yine kendisinden büyük ikinci bir yumru yapmış. Aslında bu bile e, bir kazanç bizim için. Ama şuradan bir hareket var. Ne olduğunu bilmiyorum ama belki buradan bir tane daha yapacak gibi. Ama bunun ben ana yumrudan daha büyük olacağını düşünmüyorum. Çünkü havalar iyi sıcak gitmeye başladı. Böyle bir durum var. Şimdi bunu tekrar aynı yerine e, birlikte götürüp şimdi bu aynı yumruyu tekrar yerine, hani fideyi tekrar dikiyorum. Özellikle de şu köklerini dışarıda bırakmamamız lazım. Tabii bu arada toprağımızdan biraz bahsetmek isterim. E, toprağımız, e, biz kendi arazimizdeki toprağımız biraz kıraç olduğu için e, toprak aldık. Yani toprak ithal ettik. <laughs> Yani toprak satın aldık. E, bahçe toprağı aldık. Biraz e, biz Yunt Dağı'ndayız. Gediz mili getirdik. E, sonra e, dere kumu, e, keçi gübresi, yanmış keçi gübresiyle e, toprağımızı harmanladık. Böyle bir şey gördüğünüz gibi handallar yaptık. Bu gördüğünüz bu sıra e, bizim geçen seneki denemelerimizden çıkan mercimek tanesi kadar olan küçük fidelerdi. E, bunları hepsini şu karşı tarafta gördüğünüz e, deneme yerimiz var. E, oraya dikmiştik yan yana. E, Kasım ayında bunları çıkarttığımızda inanamadık. Yani fındık büyüklüğüne gelmişti yumrular. Demek ki yazın da toprağın altında bir şekilde kendini muhafaza ediyor ve yumru gelişiyor diye düşünüyorum. Sonra bunları seyrelttik, buraya diktik. Ee, aynı işlemi yine yapacağız. Mesela küçük mercimek tanesi kadar çıkan yumrularımızı biz yine bu yaz hemen toprağa vereceğiz, sık dikeceğiz. Kasım ayında da seyrelteceğiz.
Bu tek bir yumrudan. Evet. Dediğim gibi yani gördüğünüz şu Serapis mercimek tanesi kadar bir yumrudan oluştu. Ee, bunları hasat ed- eder etmez sık bir şekilde toprağa vermiştik. Ondan sonra seyreltip Kasım ayında buraya diktik. Demek ki organik maddemiz ve bakımımız iyi olduğu için e, gayet güzel e, gelişim sağladı. Bu arada kısacık bir not söyleyeyim. Hani e, bu iş böyle çok kolay bir iş değil. Ciddi bir emek istiyor. Bütün işlerde olduğu gibi, tarımın, hayvancılığın her türlü alanında olduğu gibi ilgi ve bilgi istiyor. E, yeni denemeler istiyor. E, düşünen arkadaşlara da iyi araştırmalarını, topraklarının e, kendi top yapacakları arazideki toprak analizini yaptırmalarını ve e, salep orkidesi hakkında iyi bilgi edinmelerini tavsiye ederim. Herkese kolay gelsin. İyi günler.